Abla ne olur dur. Abla ne olur dur. Abla ne olur. Abla. Aa! Abla. Ne gülüyorsunuz be? Hiç mi düşen insan görmediniz?
İnsan görmüştük de panda görmemiştik teyze.
Annenize babanıza söyleyeceğim sizi. Çıkın bakayım. Çocuk değil mikrop bunlar ya.
Ay Allah'ım, bir tane akıllı yok ya. Efendim?
Komiserim toplantı olursa haber uçur demiştiniz. Balayındasınız biliyorum ama.
Yok değilim balayında. Tamam baş, başlıyorlar mı? Geliyorum.
Dilek dur! Benim Tarık dur! Ya dur bir saniye, benim Tarık ne yapıyorsun ya? Ya tamam anladık bana kızgınsın da arabadan ne istiyorsun?
Ya asıl sen benden ne istiyorsun ya? Geçmişimi mahvettiğin yetmedi, bir de arabayla ezmeye mi kalkıyorsun beni?
Ya sana bin kere söyledim. Benim o olayla bir alakam yok.
Yalancısın Tarık Sönmez, yalancısın.
Dilek bir saniye dinler misin lütfen? Ben seni görmeye geldim. Böyle sokakta pijamayla da görünce tanıyamadım, emin olmak için.
Abi bir de utanmadan gülüyor bak ya. Taş nerede taş?
Ya tamam, hey hey affedersin tamam.
O taşı senin kafana atmak lazımmış.
Ya bir sakin olur musun? Ben dün gece seni eve bıraktım. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyoruz tabii.
Ha güzel. O zaman arabaya nasıl...
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Eğer derdin temizlikse eve gel para vereyim sana.
Ne parası ya? Senden para isteyen mi oldu? Ben sadece seni merak ettim.
Beni mi?
Evet. Moralin o kadar bozuktu ki her şey yolunda mı, iyi misin diye bakayım dedim ama... Ya senin üstün başın toz içinde.
Hoş! Aa, dokunma bana be. Ne oluyoruz ya? Tamam, her insan arada dağıtabilir. Ne var bunda yani? Başka bir şey söylemeyeceksen iyi günler, tamam?
Sana bir teklifim var.
Neymiş o?
Sana bahsetmiştim ya antrenörüm diye.
Evet.
Aynı zamanda personal trainer belgem de var. Bak yanlış anlama. Sen söyledin diye söylüyorum. Şişmanım diye her şey ters gidiyor dedin ya. Diyorum ki senin trainerın olayım. Seni kısa zamanda forma sokabilirim. Bunu garanti ediyorum. Ve bunun için para falan da istemiyorum. Eskiden olan olaylar için beni suçluyorsun. Haklısın, öfkelisin, anlıyorum. Kabul de ediyorum. Ama kendimi bu şekilde affettirebilirim diye düşünüyorum. Ne dersin?
Sen kendini ne zannediyorsun be?
Anlamadım.
Aklın sıra mahallede dalga geçtiğin kıza iyilik yapıp vicdanını mı rahatlatacaksın?
Ne alakası var ya?
Bana bak.
Ben vücudumdan gayet memnunum, tamam mı? Bu koca memelerimden de, koca popomdan da, kalçalarımdan da, basenlerimden de, boğum boğum etlerimden de hepsinden memnunum. İnsanları dış görünüşüyle yargılayan bir züppenin de yardımına ihtiyacım yok benim.
Ya ben sadece sağlıklı yaşam seni...
Sağlıklı yaşamını da, kalori cetvelini de, personel trainer belgeni de al da bir tarafına monta et, tamam mı? Bir daha da karşıma çıkma Tarık Sönmez.
E, tamam be.